Can Tv24 Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 6 Mart 2020 Cuma. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haber bültenini sunuyorum. Minik öğrenciler muhtarların görevlerini öğrenmek ve mahallede yapılması gerekenler hakkında Mimar Sinan Mahallesi muhtarını ziyaret ederek muhtara sorular sordular. Şehit Jandarma Uzman Çavuş Fırat Kılıç İlkokulu 3. sınıf öğrencileri, okul müdürü ve sınıf öğretmeni ile birlikte Mimar Sinan Mahallesi muhtarını ziyaret ederek mahallede görülen eksiklikleri muhtarın yapmasını istediler. Mimar Sinan Mahallesi muhtarı Cemalettin Demirtaş öğrencilerin yaptığı ziyaretten duyduğu memnuniyetini dile getirerek okul yönetimine teşekkür etti. Minik öğrencilerin sorularına yanıt veren muhtar mahallede yapılan çalışmaları ve muhtarın görevlerini anlattı. Öğrenciler ise mahallede bulunan başıboş köpekler için önlem alınmasını istediler.
Kuru yerlerin sulanmasını istiyorum.
Zaten yeşil alanları bahar gelince belediye olarak görevleri geliyor, onları yeşilleri sulandırıyoruz. Kurutmaya kesinlikle şey yapmıyoruz. Buyur abla.
Mahalleyle ilgili düşündüğünüz bir proje var mı?
Mahalle ile ilgili çok güzel. Şimdi ben muhtar olunca, seçime girince bir hayalim var diye girdim. Hayallerimiz vardı tabii. Ben 51 yaşındayım. Önce şeyimde iki kız çocuk babasıyım. Çalışıyordum. Muhtar olunca, kazanınca emekli oldum. Bıraktım. Çünkü mahallemiz çok büyük. Erzincan'ın en büyük mahallesi. 15 bin nüfuslu bir mahalle. Burada mesaini mahalleye vermezsen bir faydan olmaz. Bir de işinizi her zaman severek yapacaksınız. Çocuklardan başlayalım. Dedik ki çocukları ne yapacağız? İşte spora kazandıracağız. Çocukların istediği sporu yaptıracağız. Bunu ne yaptık? Bir sene içinde başardık. Yer var mı? İşte parklarımız ne durumda? Çöpler yığılmış, alınıyor mu, alınmıyor mu? Bunları da belediyemizle iletişime geçiyoruz. En kısa zamanda bunu yaptırmaya çalışıyoruz. Sıkıntısı olan insanlar geliyor buraya tabii. Onları değerlendiriyoruz. Yoksul insanlar çok. Sizden de ricamız bak, burada kalabalıksınız. Belki aranızda durumu iyi olan kişiler var. Ramazan geliyor. Annenize babanıza söyleyin. Fitre olayları, fitre vermek isteyenler, mahallemizde yetim, yoksul insanlar çok. Önce mahallemize sahip çıkalım. O konuda gelip bize söylerseler biz de ihtiyaçlı insanları bulup en güzel yere veririz. Bu konuda sizler de yardımcı olmanızı istiyorum. Tamam mı çocuklar? Yani annenize babanıza söyleyeceksiniz. Mahallemizde ihtiyaçlı yetim insanlar, muhtaç insanlar da çok. Buyur.
Şehit Jandarma Uzman Çavuş Fırat Kılıç İlkokulu Müdürü Önder Demir yapılan ziyarette Mimar Sinan Mahallesi Muhtarı Cemalettin Demirtaş'a duyarlılığından dolayı teşekkür etti. Erzincan Belediyesi'ne bağlı İtfaiye Müdürlüğü ekipleri Erzincan İl Emniyet Müdürlüğü birimlerinde çalışan 88 emniyet personeline yanma ve yangın bilgisi hakkında eğitim verdi. Erzincan Belediyesi'ne bağlı İtfaiye Müdürlüğü ekipleri tarafından İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı birimlerde görev yapan ve aralarında yangın ekiplerinin de yer aldığı 88 emniyet personeline yanma ve yangın bilgisi, yangın çeşitleri, yangın söndürme ile yöntemleri, yangından korunma tedbirleri hakkında teorik eğitim verildi. Teorik eğitimin ardından yakılan ateşle katı ve sıvı yangınlarına müdahalenin nasıl edilmesi konusunda uygulamalı olarak yangın söndürme tatbikatı yapıldı. Tatbikatta Emniyet Müdürlüğü personelleri de yangın söndürme tüpleriyle alevlere müdahale ettiler. Erzincan Belediyesi İtfaiye Eğitim Amiri Yakup Cenşay eğitimler hakkında bilgiler verdi.
Adım Yakup Cenkşay, Erzincan Belediye Başkanlığı İtfaiye Müdürlüğü'nde eğitim amiri olarak görev yapıyorum. İl Emniyet Müdürlüğümüzde görevli olan yangın ekiplerine yangın eğitimi ve yangın söndürme tatbikatı yapıldı. Yangın eğitiminde yangın bilgisi, yangından korunma önlemleri, yangın söndürme maddeleri ve yangın söndürme yöntemleriyle alakalı çeşitli bilgilendirmeler yapıldı. Yangın eğitimlerinde itfaiyenin görevleri içerisinde bulunan en önemli görevlerinden hatta diyebiliriz, yangın önleme, yangın denetimi ve koruma önlemlerinin alınmasıyla alakalı yangının ilk başlangıç aşamasında yangın daha merkezde ve küçükken söndürülebilmesi ve vatandaşlarımızın, görevli personellerimizin erken müdahalesiyle olası can kayıplarını ve yaralanmaların önüne geçmek en büyük bizim amacımız, en büyük amaçlarımızdan bir tanesi. Resmi ve özel kurumlarda yer alan yangın ekipleri yıl içerisinde çeşitli yangın eğitimleri vererek bu faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Bu ekiplere verilen yangın eğitimleri sayesinde erken müdahale ve doğru müdahale yapılarak olası can ve mal kayıplarının önüne geçme hedefimiz vardır.
2020 yılı Büyük Yıldızlar Serbest Güreş Müsabakaları 30 ilden yaklaşık 320 sporcunun katılımıyla başladı. 2020 yılı Büyük Yıldızlar Serbest Güreş Grup Müsabakaları 30 ilden yaklaşık 320 sporcunun katılımıyla başladı. Merkez Spor Salonu'nda başlayan müsabakalarda sporcular birbirlerine üstünlük sağlamak için mücadele ettiler.
Erzincan Güreş İl Temsilcisi Mehmet Özsoy müsabakalar hakkında bilgiler verdi.
Erzincan basınımıza teşekkür ediyoruz. Atasporumuza gösterdikleri ilgiden dolayı. İkinci olarak Suriye'de olan olaylarda şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize şifalar dileyerek başlamak istiyorum. Bu müsabakalar esasında Van'da yapılacaktı. Van'daki bu depremden dolayı, etkilenmesinden dolayı ani şekilde bize döndüler. Bu Türkiye Grup Şampiyonası, 3. grup bizde. Katılan şehir sayımız 29, sporcularımız 250, idareci, antrenörler falan şu anda 300 küsür misafirimiz var. Bunları ağırlamaktan ilimiz olarak gurur duyuyoruz. Bu müsabakalarda gruplarda ilk ona giren çocuklarımız Antalya'da 22-26 Mart tarihleri arasında Antalya Kemer'de yapılacak olan Türkiye Şampiyonası'nda ilimizi temsil edecekler. Biz de buraya sporcu eğitim merkezi olarak ayrıca benim bir sıfatımda sporcu eğitim merkezinde antrenörüyüm. Oraya da sporcu eğitim merkezimin çocukları geçen hafta Kayseri'de yapılan Türkiye Şampiyonası'nda 1-2 Türkiye ikinciliği, 1 Türkiye üçüncülüğü, 3 tane de Türkiye beşincisi olarak 8 sporcumuzla vize alarak onlar Türkiye şampiyonu oldu. Türkiye Şampiyonası'nı tamamlamış oldular. İnşallah Yıldızlar'da da bu Yıldızlar müsabakası aynı şeyleri bekliyoruz. Şehrimizin artık ismi duyulmaya başladı. Camia, yani güreş camiası artık Erzincan var diyorlar. Bundan da gurur duyuyoruz. İnşallah biz de bu müsabakalara sporcu eğitim merkezi olarak 8 sporcumuz var. Ama ilimiz olarak da 18 sporcuyla bu müsabakalara iştirak ediyoruz. Bu müsabakalar 16-17 yaş grubu, 15 yaş doktor raporuyla bizim çocuklarımız çoğu 14-15 yaş sporcu eğitim merkezimizin çocukları ama biz bunları tecrübe de olsun, başarı da olsun onları bu müsabakalara soktuk. Devam ediyorlar. İnşallah güzel neticeler alacağız.
Kırmızı mayo, İshak Tarlacı, Erzincan, Muharrem Mayo lütfen hazırlansınlar. C1'de yapılmakta olan bu müsabakadan sonra 92 kilo Davut Göçmen Batman, kırmızı mayo, Hanifi Maraş, Muharrem lütfen hazırlansınlar.
Sen de yapsan iyi olur yani. Çalışman lazım.
Muharrem yapılmakta olan müsabakadan sonra
Okul sporları bocce, küçükler, yıldızlar ve gençler kategorisinde kız ve erkek kategorisi il birinciliği müsabakaları sona erdi. Okul sporları bocce, küçükler, yıldızlar ve gençler kategorisinde kız ve erkek kategorisi il birinciliği müsabakaları sona erdi. Müsabakalarda dereceye giren sporcular ilimizi Giresun'da temsil edecek. 90 okuldan yaklaşık 450 öğrenci müsabakalarda dereceye girmek için yarıştı. Erzincan'da okul sporlarının 2019-2020 eğitim öğretim yılı faaliyetleri aralıksız olarak devam ediyor. Okul sporları faaliyetleri kapsamında gerçekleştirilen Yıldızlar Kız Bocce İl Birinciliği müsabakaları oldukça çekişmeli geçti. Müsabakalar neticesinde dereceye giren sporcular Erzincan'ı temsil etmeye hak kazandılar.
Dibe düş dibe. Halini geçme.
Can Tv24 Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenini izlediniz. Yayında ve yapımda emeği geçen ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Sizlere de mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalınız.